Bu aralar Hülya ve iyi bir tatlı. Size de öyle gelmiyor mu? Ya bu arada bir şey söyleyeyim. Cihan'ın kin seviyesi benim kin seviyem gerçekten. Yani hiç beklemediğimiz ikililer bir araya gelmeye başladı bu bölümde. Çünkü Kral Bedri ya benim sevdiğim bir karakter. Ben kendisine gülüyorum. Hatta ben size ufak bir ipucu da vereyim. Yani artık Aslan ve Devin'in bir nazar sirkesiyle evi silip bir de kurşun döktürmeleri gerekiyor. Hello, hepiniz Show Kuşu'na hoş geldiniz. Ben Burcu. Bugün aileyi konuşuyoruz. Biliyorsunuz büyük finale son 3 bölüm kaldı ve her bölüm heyecan giderek artmaya başladı. Biliyorsunuz en son bölümde yılbaşı gecesinde bir araya gelen Soykan ailesi İlyas Koruzade'nin saldırısına uğramıştı ve bu saldırıda Devin vuruldu. Devin de biliyorsunuz hamile ve kendisi apar topar ameliyata alındı. Tabii ki Aslan'ın dünyası başına yıkıldı. Bütün aile de derinden sarsıldı. Hatta Hülya bile. Bu aralar Hülya ve iyi bir tatlı. Size de öyle gelmiyor mu? Yani böyle bir kanımız ısınmaya başladı kendisine finale doğru. Devin ameliyattayken Aslan tabii ki korkulu bekleyişe başladı ve aklında tek bir şey vardı. Devin gözlerini açmadan İlyas'ın işi bitecekti. Bu olaya karışan herkesi tek tek bulmak istedi. Ve bu konuda en büyük destekçisi kim oldu? Tabii ki Cihan. Ya bu arada bir şey söyleyeyim. Cihan'ın kin seviyesi benim kin seviyem gerçekten. Kaç ay sürdü? 2-3 ay sürdü galiba. En son biliyorsunuz kendisi ben kötüyüm, İşte size ödeteceğim, size böyle yapacağım vesaire bir sürü şeyler dedi. Ama şu an nerede yine? Kardeşinin yanında. Ama neyse böyle olsun çünkü biz bu iki kardeşi gerçekten izlemeyi çok seviyoruz. Cihan bütün desteğiyle Aslan'ın arkasında durdu ve ikisi ilk başta ne yaptı? İlyas'ın adamlarının peşine düştü. Hülya da diğer tarafta ailenin yerini İlyas'a söyleyenin peşine düştü. Ve burada çok dikkat çeken 3 isim şüpheliydi. Kim? Eko, Tuguli ve İskoç. Neden? Çünkü onlar o gece İlyas tarafından kaçırıldı ve aileleriyle tehdit edildiler. Tabii ki Hülya onlardan şüpheleniyordu ve Hülya'ya bu süreçte kim destek oldu? Nedret. Yani hiç beklemediğimiz ikililer bir araya gelmeye başladı bu bölümde. İkisi üçünü sorguladı. Hatta Eko orada çok sert tepki verdi. Açıkçası ben izlerken bir acaba Eko mu yaptı ya bir dedim. Siz dediniz mi bilmiyorum ama ben bir kendisinden şüphelendim. Şimdi gelelim bölümün bana göre böyle en çarpıcı, en dikkat çeken sahnelerinden birine. Şimdi Aslan Devin'le gittiği buz pateni yaptıkları yere gitti yine ve orada böyle yere yattı, taktı kulaklıklarını, müziği açtı. Bir o çok çarpıcı anı hızlıca hatırlayalım. Ben bu sahneye şey adını koydum hatta. Adam öldürme sanatı ya da adam indirme sanatı diyebiliriz. Hemen bir sahneyi hatırlayalım.
Ölse bile son günüm, koluna alsa ölüm, gözlerimin önünde seninle geçen günüm. Senden sonra kalbimi sevgilere kapattım. Ben seninle o günü bin yıl gibi yaşadım. Son arzun nedir diye gelip de bana sorsalar, Gözlerime bakıp da her şeyi anlatsalar, son arzun nedir diye gelip de bana sorsalar.
Bu sahnede Aslan böyle yere yattı, Devin'le anlarını hatırlıyordu ve hatta onunla en son dans ettiği müziği dinliyordu. Çok böyle duygusal, romantik bir sahne gibi gelirken birden İlyas'ın adamları geldi ve Aslan'ı böyle öldürmek için harekete geçti. Ama sonra ne oldu? Cihan, Eko, İskoç, Tuguli hepsi ortaya çıktı ve İlyas'ın adamlarını indirdi. Aslında zaten bunun hepsi en başından beri Cihan ve Aslan'ın bir planı çıktı. İkisi böyle adım adım İlyas'a yaklaşıyordu yani açıkçası. Biz de merakla bekliyorduk. Acaba İlyas'a Aslan ulaşabilecek mi? Ve tabii ki bir diğer merak ettiğimiz soru da şu. Acaba ailenin yerini kim söyledi? O sorunun cevabı da Hülya'dan çıktı. Tabii ki Cihan ve Aslan bunun peşindeyken Hülya geldi, dedi ki ben buldum kimin söylediğini. Kim çıktı? Bedri. Biz bir şaşırdık. Çünkü Kral Bedri ya benim sevdiğim bir karakter. Ben kendisine gülüyorum. Arada ufak tefek yanlışlıkları olsa da bence diziye bir renk katıyor kendisi. O yüzden dedim ki hayır, Bedri ihanet edemez ki zaten ihanet etmemiş. Aslında İlyas'ın bunu bilinçli söylemediği sonradan ortaya çıktı. Yani hani konuşma arasında yanlışlıkla ağzından kaçırırsın ya. Öyle bir durum Bedri'nin de yaptığı yani. Ama tabii ki Bedri bundan sonra ne yaptı? Aslan'a yardım etti ve Aslan İlyas'ı buldu. İlyas ve Aslan karşı karşıya geldi. Tabii ki bu dakikadan sonra ne olacaktı? Aslan başta sevdiği kadın Devin olmak üzere bütün ailesinin intikamını alacaktı. İki düşman karşı karşıya gelince nefeslerimizi tuttuğumuz anlar yaşandı. Çok kısa hemen o anları da bir hatırlayalım.
Benim karımla doğacak çocuğumun tırnağının sadakası etmez İlyas.
Vallahi ailede bir devir kapandı. Ne oldu? İlyas Koruzade öldü ve Aslan aslında çok büyük düşmanından kurtuldu. Ve hemen ardından ne oldu? Devin gözlerini açtı. İkili duygu dolu anlar yaşadı. İzleyenler dedi ki oh be, sonunda düşman ortadan kalktı. Devin gözlerini açtı. Bebek de hala hayatta bildiğimiz kadarıyla. O zaman dedi her şey yolunda, hiçbir sorun yok. Ama işte aile bu. Öyle olur mu? Olmuyor. Finalde ne oldu? İlyas'ın büyüttüğü, hani sahip çıktığı bir çocuk vardı ya, hatırlarsınız ki birkaç bölümdür bu soykanların mücadelesinde o da sürekli bir şeylerin içinde. O dedi ki Ben dedi Aslan'dan intikamımı alacağım dedi. Onu öldürmek için yemin etti. Yani ne oldu? Aslan'ın yine bir düşmanı var. Hatta ben size ufak bir ipucu da vereyim. Bir düşmanımız daha var. Yani finale gidiyoruz ama öyle sular durulmuyor. Yani artık Aslan ve Devin'in bir nazar sirkesiyle evi silip bir de kurşun döktürmeleri gerekiyor. Ben bu kadar vukuata ancak bunu söyleyebilirim. Bir de gelelim tanıtımımıza. Şimdi gelecek hafta yine çok çarpıcı gelişmeler olacak. Tabii ki bizi üzen taraflar da var bu noktada. Mesela ne? Şimdi Devin bebeğiyle kurtuldu evet ama doktor tanıtımda diyor ki bir karar vermeleri gerektiğini söylüyor. Çünkü çok riskli bir gebelikmiş. Yani aslında Devin de ölebilir bu noktada. Aslı'nın kararı şu: ben sevdiğim kadından vazgeçmem ama Devin bebeğini dünyaya getirmek ve bir aile kurmak istiyor. Hoş geldin yeni ikilemimiz. Sevdiği kadın mı yoksa çocuğu mu? Aslan'ı çok zor günler bekliyor. Ben size öyle söyleyebilirim. Çiftimiz yani sınanmaya devam ediyor. Gerçekten bir kurşun dökmek şart kendilerine. Bakalım bu hafta neler olacak, izleyip göreceğiz. Artık bu kadar vukuata da ben şunu diyorum: nazar. <laughs> Bunların üstünde nazar var. Neyse, peki tabii ki bunların cevabını ne zaman alacağız? Yeni bölümde. Son 3 bölüm zaten. Üçünü de kaçırmayın. Gerçekten finale doğru böyle şok şok ola ola gidiyoruz. Çok çarpıcı gelişmelerimiz var. Aile Salı akşamı bomba gibi bir bölümle sizlerle olacak. Sakın kaçırmayın ve bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.